70 küsürü.
Çikolata mı yiyeceğim? Hayır hayır, tamam, bir şey demiyorum.
Açayım.
Tamam.
Seninle ilgili bir şey değil.
Tamam.
Yaparım yapamam, o bana mahsus.
Ha tamam. Şeye çıkıyorsun.
Seninle ilgili değil.
Tamam anladım tamam. Biz dediğin gibi pazartesi yapıyorum ama ona göre.
Evet.
Ha tamam.
Çikolata mı yiyeceksin anne? Ben yemem.
Sen perhizi bozuyorsun.
Arada bozuyorum.
İyi iyi.
Ben de kilo verdim. Fark ettin mi?
Var fark ettim.
Verdim.
Nerede? Kaç kilo? 1 kilo.
Ben kendi kendime verdim.
Aa, bir kilo diyor.
Ben perhiz ama
Bir kilo mu? Bir kilo değil. 5 kilo verdim.
Anne, kendi kendine verdin de sen o tansiyon dönemi korktun,
benim bir iştahım kesildi.
Sen ama
Hayır, ondan evvel verdim ben.
yemedin zaten.
sen yazın bir ara ama şey oldu.
Vermedi işte, öyle diyor kendi
Tansiyonun.
Tansiyonum sonra ritim bozukluğu
kendine.
Evet.
çıktı. O sonra çıktı.
Sen evvel mi verdin?
Ben evvel verdim.
İyi. Evvel de.
67 kilo az mı kız?
Şimdi iyi verdi.
Anneciğim, bir oturur musun?
Otururum.
Hep ayakta.
Genç o.
Ben Angel'ın petini değiştirebilir miyim?
Dur.
Karışma.
Dur, karışma, bırak.
O onun evi.
Ben yap.
Tabii.
Görüyorsun değil mi?
Görüyorum. Evet.
Öyle ayakta.
Biz alışkınız ona, bunlara. Çok normal.
Evet. İçtiğim çayın rengine bakın. Ben hiç sevemem ki, öyle içemem koyu çay.
Evet, hep öyle şey. Ben bilmiyor muyum? Su bardağında içiyordun eskiden. Bir de üstüne 30 bisküvit içine doldur. Hatırlıyor musun?
Ay ne sever herhalde.
Buraya kadar doldururdun.
Ha, bir de üstüne püy yapardım ki hiçbiriniz yemeyin diye.
Evet, gerçekten yapıyordu. Hakikaten yapıyordu. İnanılmaz. Bir de püy yapıyordu. Biz yemeyelim diye oturuyordu karşı bir de yüzümüze baka baka yiyor. <laughs> Hatırladım şimdi. Gözüm, Angel öyleydi çok fena. Gözümüzün içine baka baka yerdi vallahi.